Taştım Çemberimden podcast serisine hoş geldiniz. Ben Fatma. Burada başkalarının çizdiği rotadan gitmek yerine kendi yolunun yokuşunda yorulmayı seçen insanlardan, ilham veren kitaplardan, filmlerden, belgesellerden ve daha pek çok şeyden bahsediyorum. Eğer siz de ilhamınızı arıyor ve çemberinizden dışarı taşmak istiyorsanız bu öğrenme yolculuğunda bana eşlik edebilirsiniz. Herkese yeniden merhaba. Ben uzun zamandır blog sayfama bir şeyler yazmadığımı fark ettim ve hemen bir şeyler karalamaya başladım bu sabah. Ve o kadar özlemişim ki orada olmayı. Şunu fark ettim. Blogda çeşitli deneyimlerimi, duygu durumlarımı paylaşıp aslında bir nevi modern yaşam günlüğü tutuyorum. İlginç olan şey ise şu, gün içerisinde normalde Instagram'da da anlık durum paylaşımları yapıyorum ama nedense blogda paylaştığım şeyler benim için çok daha kıymetli. Yani orada olmak bana kendimi çok daha özel hissettiriyor. Belki de 90'lar kuşağı olmamla alakalı bir durum bu. Sonuçta blog sayfaları özellikle 90'lar kuşağının interneti keşfettiği yıllarda ortaya çıktı ve o dönemlerde bizler için duygu ve deneyimlerimizi paylaşacağımız yerler bloglardı aslında. Ve bizler de 90'lar çocukları olarak sesimizi, tarzımızı ve neyi sevdiğimizi aslında ilk olarak bloglarda keşfettik. MSN, MySpace ya da Blogger, pek çok uygulama dünyanın ta öbür ucundaki birinin bizimle aynı duyguları yaşadığını görmemizi sağlıyordu ve bizler de onlar sayesinde bir nevi yalnızlığımızı gideriyorduk aslında. Evet, bence kesinlikle blogda kendimi daha huzurlu hissetmemin sebebi bu. Neyse, çok konuştum yine ama konumuz bu değil. Yani bloğu ne kadar özlediğimi şimdi daha iyi anlamışsınızdır. Ben bugün biraz alışkanlıklar üzerine konuşalım istiyorum. Geçenlerde okuduğum bir kitapta yazar tam olarak bu cümleleri kurmasa da şundan bahsediyordu. İnsan gün içerisinde en çok neyi tekrar ederse sonucunda da o şeyi elde eder. Örneğin her ay kazandığınızdan çok daha az mı harcıyorsunuz? Ya da her hafta spor salonuna mı gidiyorsunuz? Bir kafede saatlerce size hiçbir faydası olmayan sohbetlerin içinde mi bulunuyorsunuz? Yoksa aksine her gün günde 10 dakika bile olsa birkaç sayfa kitap mı okuyorsunuz? İşte gelecekte sizi tanımlayan iyi ya da kötü şeyler bunlar olacak. Çok doğru bence. Yani zaman dediğimiz şey her şeyi büyütüyor. Onu neyle beslerseniz sonucunda onu elde ediyorsunuz. Ve eğer bu alışkanlıklar iyi şeylerse size bir müttefik, kötü bir şeyse size bir düşman yaratıyor. Bu yüzden alışkanlıklarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer güzel bir alışkanlık edinip sonrasında bunun size kazandıracağı ödülü elde etmek istiyorsanız öncelikle bulunduğunuz alanı temizleyerek işe başlayın. Burada gerçek bir temizlikten bahsediyorum. Bu eviniz, arabanız, odanız olabilir veya zihniniz, kalbiniz olabilir. Çünkü iyi bir alışkanlığın ardından güzel şeyler elde etmek istiyorsanız o şeyi doğru ve temiz bir şekilde karşıladığınızdan emin olmanız gerekir. Ve bence pazar günü bunun için çok güzel bir fırsat. Eğer pazartesi gününe güzel bir başlangıç yapmak istiyorsanız gelin bugün güzel bir temizlik yapın.
Örneğin Spotify'da modunuzu düşüren şarkıları, çalma listelerini bir kaldırın ve size enerji verecek bir müzik listesi hazırlayın. Uzun zaman boyunca şunu izlerim, bunu okurum diye dağ gibi biriken o kaydedilenler listenizi bir gözden geçirin ve gerçekten size hitap eden, size gerçekten fayda sağlayacak olanları bırakıp geri kalanını komple silin. Artık görüşmek istemediğiniz ve sırf geçmiş günlerin hatırı var diye katlandığınız ama aslında sizi aşağı çeken o kişileri sosyal medya hesaplarınızdan, telefonunuzdan silin. Kolay değilmiş gibi görünüyor ama size yansıttığı negatif hislere katlanmanız kadar zor değil, inanın. Bu hafta iş yerinde bitirmeniz gereken tüm o işleri günü gününe ve önem sırasına göre yazın. Çünkü yazıya dökülen her şey korkutucu olmaktan çıkar. Tüketim üzerine kurulu ve pahalı bir dünyada yaşıyoruz ve sosyal medyada da var olduğumuz için bazen göstermek üzerine tüketiyoruz. Kabullenmesek bile bu böyle arkadaşlar. O yüzden evinizde kendi ellerinizle pişireceğiniz güzel bir yemek listesi yapın ve dışarıda yemek yemek ya da dışarıda kahve içmek sizin için yalnızca özel günlerde yaptığınız bir aktivite olsun. Bu sayede hem paranız cebinizde kalacak hem de yalnızca özel zamanlarda içtiğiniz o kahve ya da yediğiniz o yemek çok daha lezzetli olacaktır. Dolabımıza iyi kötü bir şeyler alıp yemeğimizi kendimiz pişirmezsek hep dışarıdan tüketen bir insan oluyoruz. Sonra bu tüketim sadece yemekle sınırlı kalmıyor. Başta kendimiz olmak üzere başkalarının duygularını, iyi niyetini ve vaktini de tüketiyoruz bir yerden sonra. İnanın, evinizi, odanızı bir güzel havalandırın ve tüm dağınıklığı toplayın bugün. Çünkü bir insan evini topladığında aslında etrafındaki kaosu ortadan kaldırmış olur ve dağınıklıktan da kurtulmuş olur haliyle. Ve temiz ve düzenli bir ortamda insanın çok daha üretken ve işlerine, ödevlerine, gündelik yaşamına çok daha iyi odaklanmasına yardımcı olur ki zaten bunu bilimsel araştırmalarda gösteriyor. O yüzden artık çarşaflarımı değiştirirsiniz, yastık kılıflarını mı değiştirirsiniz bilmiyorum ama bence bugün ufak da olsa bir yerden başlayın. Çünkü ufacık bir değişim hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı çok daha iyi bir hale getirecektir. Bir de bir öneri daha, yeni bir kitaba başlayın. Çok klişe gibi gelecek biliyorum ama yeni bir kitaba başlamak aslında yeni bir maceraya başlamakla aynı şey. Ya bir düşünsenize, raftan elinize bir kitap alıyorsunuz ve o gün diğer tüm günlerden tamamen ayrılıyor. Çünkü o kitap sayesinde hayatınıza en az 3-4 yeni insan katılmış oluyor ve onların hikayeleri de artık yaşamınızın bir parçası oluyor. Onların bakış açısıyla hayata bakmak sizin de bakış açınızın değişmesine ve zihninizin yeni fikirlerle daha fazla genişlemesine sebep oluyor. O yüzden bunu da bir düşünün derim. Ve şunu unutmayın, insanın alışkanlıklar elde etmesi aslında kimliğiyle alakalı bir durum. Yani alışkanlıklar kimliğimizin bir parçası. Karakterimiz, kişiliğimiz bu sayede şekilleniyor. Biz farkında olmasak bile. Örneğin her sabah erkenden kalkıp kısacık bir süre de olsa egzersiz yapan biri sağlıklı yaşama önem veren ve disiplinli biridir, değil mi? Ya da her hafta düzenli olarak arkadaşlarını arayan kişi ise Sosyal biridir. Yani matematiği çok basit aslında. Demek istediğim şey şu, alışkanlıklar kimliğimizin bir parçası ve değerlerimizi, inançlarımızı, tercihlerimizi, karakterimizi, yani kişiliğimizi şekillendirir. Bu yüzden alışkanlıklarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Ha bir de alışkanlık elde etmek deyince insanların aklına genellikle hep çok büyük, dev hedefler geliyor ama aslında şu az önce saydığım işte Spotify listesini temizlemek ya da görüşmek istemediğin kişinin numarasını, sosyal hesaplarını silmek, evi havalandırmak, temizlemek ya da yemeğimizi sürekli dışarıdan tüketmek yerine evde pişirmek. Bunlar bizi çok zorlamayacak şeyler aslında. Küçücük bir adımla bu saydıklarımı çok kolay bir şekilde alışkanlık haline getirebiliriz. Sadece sabırlı olmamız gerekiyor. Çünkü olumlu alışkanlıkları edinmek biraz zaman alıyor. Yani bir gecede sonuç beklemek anlamsız. Sabırlı olun ve pes etmeyin. Olumlu alışkanlıklarınıza ödül verin. Çünkü olumlu alışkanlıklarınıza ödül vermek sizi daha çok motive edecektir, inanın. Yani toparlamak gerekirse yarın güzel bir haftaya başlamak istiyorsanız gelin bugün ufak bir liste yapın. Ortalığı toplayın, yaşam alanınızı temizleyin, kendi ellerinizle bir şeyler pişirin, kendinizle sosyalleşin, kitaplardan, filmlerden yeni arkadaşlar edinin. Ufkunuz kimsenin göremediği öte denizlere ve yaşamlara ulaşsın. Temiz bir yaşam alanında ellerinizle pişirdiğiniz yemeğin o muhteşem kokusu, kulağınızda size kendinizi çok iyi hissettirecek bir şarkı ve berrak bir zihinle öğrenerek geçirdiğiniz günün keyfi sizi sarıp sarmalasın. Harika bir hafta, harika bir başlangıç ve harika bir ömür diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.